Hepinize merhaba dostlarım. Videoma hoş geldiniz. Bugün TXT'nin yeni albümü olan Midnight Blue Hour'u konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup ailemize katılmayı unutmayın. Dün yapılan bir açıklamada, grubun geri dönüş albümü Midnight One Blue Hour'un şu ana kadar grup tarihi içinde en yüksek talebi görerek 2 haftada 300 bin ön siparişi aştığı bildirildi. Bu sayede kendi rekorunu kırarak başarı listelerine bir madde daha ekleyen TXT'nin yeni albümü 26 Ekim Türkiye saatiyle 12'de yayınlanacak. Bir ARMY olarak 7 meleğimin küçük kardeşlerinin de bu denli başarılı olması beni çok mutlu etti. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz canlarım? Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu video buraya kadardı canlarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi morluyorum.